Bu sefer nereye davetsiz misafir oluyoruz? Gelin izleyelim.
Antalya'nın en güzel yerlerindendir Side. Peki yolunuz Side'ye düşerse lezzetli yemekleri nerede yiyebiliriz diye soruyorsanız onun cevabını verecek değerli iki genç girişimci çiftle birlikteyiz. Tahir Bey ve Aydan Hanım'la. Peki restoran olarak Side'nin neresindeyiz? Nasıl bir konsept? Buraya gelen misafirlerine neler sunuyorlar? Onu birlikte konuşacağız. Merhabalar.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz programımıza.
Siz de hoş
Hoş bulduk, siz de hoş geldiniz.
Çok teşekkürler.
geldiniz.
Aydan Hanım, sizinle başlayalım.
Tabii.
Böyle güzel bir restoranı turizme, bölge turizmine kazandırmak fikri nasıl gelişti? O girişimcilik hikayenizden bahsedelim.
Tabii ki hemen bahsedeceğim size kısa olarak. Biz zaten hep bu sektörde hizmet veriyorduk.
Hı hı.
Bu bölgede de birkaç otelde e, çalıştık.
Hı hı.
Eşim de keza öyle.
Hı hı.
Babam da öyle. yirmi beş senedir burada esnaf kendisi. Yani burada e, toprak altındaki bu tarihi eseri çıkarmak adına e, iki bin, e, iki bin on yedi yılında kentsel tasarım projesiyle birlikte te-, projesine başladılar.
Değil mi? Hı hı. Hı hı.
Bu proje kapsamında yıkılan dükkanlardan biri de babamın dükkanı oldu.
Hı hı.
yirmi beş senelik dükkanı yıkıldı. Yerine böyle büyük bir yer çıkınca biz de ailecek aile restoran açalım dedik. Böyle evet değerlendirdik.
Değerlendirdiniz. Hı hı.
Bu da dördüncü sezonumuz.
Hayırlı uğurlu olsun. Umarım nice sezonlara devam eder.
Teşekkür ederim. İnşallah.
Nasıl bir yer, ne kadar metrekare alan, kaç kişi ağırlayabiliyoruz?
Ee, ilk başladığımızda e, on masayla başladık. Bu da kırk kişiyi falan tekabül ediyor.
Hı hı.
Biraz daha kendimizi büyüterek yetmiş kişilik, yetmiş kişiye aynı anda hizmet vere, verebiliyoruz.
Hı hı. Biliyoruz. Peki Aydan Hanım, haftanın kaç günü açığız? Hangi saatler arasında hizmet veriyoruz?
Haftanın her günü açığız. Ee, sabah dokuzda açıyoruz.
Hı hı.
Gece saat biri ikiyi buluyor kapatmamız.
Son misafir gidene kadar.
Evet, son misafir gidene kadar buradayız diyebilirim.
Evet.
Yoğunluk ne zaman artıyor gün içinde ya da hafta içi, hafta sonu?
Ee, bizde genelde şu an yoğunluk sezon ortasında akşam oluyor.
Hı hı.
Yemek saatimiz saat yediden sonra, evet serinliyor.
Serinliyor çünkü.
Gündüz çok sıcak oluyor.
Hı hı.
yediden sonra bir yoğunluğumuz oluyor.
Hı hı.
Dediğim gibi müşteri ne zaman giderse on iki biri buluyor.
So, buluyor.
Evet.
Yurt içi, yurt dışı bu bölge bütün turizmi de turistleri de ağırlıyor değil mi?
Evet, evet. Bütün ülkelerden, e, ziyaretçilerimiz oluyor.
Oluyor.
Evet.
En çok nerelerden geliyorlar?
En çok Almanya'dan, İngiltere'den, Rusya'dan, Avrupa yoğunluklu, doğru.
Hı hı. Avrupa yoğunlukta galiba. Hı hı.
Evet.
Ama Türkiye'den de çevre illerden de hafta sonu değerlendirmek için güzel bir yer.
Tabii ki, evet tabii ki de.
Hı hı.
Zaten bayramlarda falan çok kalabalık oluyor.
Oluyoruz.
Yerli Türk.
Hem buraya gelenler böyle tarihi doku, tarihi dokuyu görebilir hem de böyle nefis bir yerde güzel yemekler yiyebiliyorlar.
Evet, evet tabii ki de.
Tam da yemeklere <laughs> gelelim Tahir Bey.
Evet.
Masamızda da tabii sınırlı şeyler var ama neler sunuyoruz misafirlerimize lezzet olarak?
Evet. Ee, misafirlerimize steaklerimiz var. Çeşit çeşit T-bone steak'imiz, normal bifteğimiz.
Hı hı.
Ondan sonra testi kebabımız var. Ee, et güvecimiz var. Önden müşterilere sunmuş olduğumuz ücretsiz olarak mezelerimiz var.
Hı hı. Hı hı.
Sarımsaklı ekmeğimiz, tava yemeklerimiz.
Çok güzel kokuyordu sarımsaklı ekmek geldiğinde.
Evet. Evet.
Onu nasıl hazırlıyoruz?
Ee, normal ekmeği tereyağı ve sarımsak eşliğinde biraz kırmızı toz biber üzerine epey, evet, ısıtarak
Hı hı. Isıtarak mı? Ne?
Tost makinesinden mi yoksa özel?
Hayır, normal tavada.
Tavada.
Evet, tavada.
Evet, çok güzel. Nefis kokuyordu.
Evet.
Ee, testi kebabının da bir parantez açalım. Çok güzel bir görsel şölenle masaya geldi.
Evet. Evet.
İzleyicilerimiz onu şu an izleyeceklerdir. Ee, nasıl hazırlıyoruz? Ne kadar sürede nasıl pişiyor?
Yarım saat içinde pişiyor. Etin en güzel yerini e, alıyoruz. Burada genelde bütün etlerimiz bonfile üzerine.
Hı hı.
Normal diğer etler biraz sert kaçtığı için biz bütün etlerimizi steğimizden e, tut e, şinitselimize kadar hepsini biftekten, şeyden, bonfileden yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha yumuşak bir sunum ol, olması için müşterilerimiz onu tercih ediyor.
Hı hı. Testinin içinde neler var? Et kuşbaşı olarak mı kesiliyor?
E, evet, kuşbaşı olarak kesiliyor.
Hı hı.
İçinde e, soğanımız, sarımsağımız var, biberlerimiz var, evet, sebze, evet, domatesimiz var, tabii soslarımız, evet, hepsi.
Neler eşlik ediyor ete? Sebze de var, domates, salçalarımız, soslarımız, onları söyleme.
<laughs> Evet.
<laughs> Yerinde de tatsınlar onları.
Evet.
Ee, yarım saatte pişebiliyor.
Evet, yarım saatte piş- Normal içerine, içerisine hepsini koyuyoruz.
Fırında mı pişiyor? Hı hı.
Kendisi ocakta pişiyor.
Ocakta pişiriyorsunuz.
Yani testide, evet, testinin lezzetini alabilmemiz için.
Ha, süper. Yani ateşin üzerinde pişiyor.
Evet, ateşin üzerinde pişiyor.
Ha, süper. Çok güzel gözüküyor.
Evet.
Ee, bunun yanı sıra çok güzel bir sunum var. Bu nedir?
T-bone steak'imiz bir tarafı bonfile, bir tarafı biftek.
Hı hı. Hı hı. Özel soslarla evet e, ediliyor.
Evet, özel soslarla pişiriliyor. Marine ediliyor daha öncesinden.
Yanında patatesimiz, pilavımız ve biberimizle birlikte özel sosuyla birlikte servis ediyor.
Evet. Evet. Evet.
Mezelerimiz de çok güzel gözüküyor. Neler var meze olarak?
Mezelerimize Meze olarak e, acılı ezmemiz var.
Hı hı.
Kırmızı, kırmızı pancarımız var.
Pancarımız değil mi?
Kırmızı lahanamız, e, cacığımız var.
Hı hı. Cacık gibi aynen.
Evet.
Çok güzel gözüküyor.
Haydari.
Tabii o onlar artabiliyor isteğe göre.
Evet, artabiliyor isteğe göre. Biz sadece ücretsiz olarak bunları veriyoruz.
Hı hı. Veriyoruz.
Müşteri daha fazla bir şeyler isterse mantardır, mesela karidestir, kalamardır önden e, aparatif olarak onları veriyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Sunuyor. E, programımızı kapatalım. Sizler için de bereketli, bol kazançlı bir sezon olsun istiyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Bütün
Çok teşekkür
Sağ olun
esnaf adına.
ederim. Çok teşekkür
inşallah.
Çok teşekkür ederim.
ederim.
Ellerinize, emeklerinize sağlık.
Sağ olun,
Rica ederiz.
Evet sevgili seyirciler, programımız tüm hızıyla devam ediyor.
teşekkürler.
Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.